Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Soylu.
Bize verilen projede dış mekanla ilgili, yani çevreyle ilgili herhangi bir şey belirtilmemiş. Bunun için biraz özgür çalışmak, sizin de ufkunuzu açmak adına bazı eklemeler yapacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle kullanacağımız kaplamalar bölümüne gelip, şimdi arkadaşlar benim öncelikle şöyle bir fikrim var. Şuraya bir çalı çit koyup buraya da bir havuz oluşturmak istiyorum. Şu sağdaki boşluk bölüme bir havuz oluşturma fikrim var. Şimdi öncelikle gelelim. Şuradan şu çalı çit yazan bölümü alalım. Bakın bu yukarıdan çekilmiş bir görüntüsü. Şöyle küçültelim iyice. Şöyle bir çevirelim. Elimizdeki kesit bu arkadaşlar. Daha uzun bir kesit yok. Şimdi öncelikle şunu en aşağılara bir yere götürelim arkadaşlar, layer'ını. Çünkü neden? Bahçe düzenlemesi yapacağız. Ve en altlarda mesela şu çim bölümlerde falan çimin üstüne koyabiliriz çit bölümünü. Şimdi bir tek bu var elimizde. Başka düz falan yok demiştik. O zaman buna göre bir ayarlama yapalım. İyi gibi görünüyor. Fakat dikkatinizi çekiyorsa arkadaşlar, şu yanlarında böyle resmin kendisinden kaynaklanan böyle parlamalar var. Önce bunu bir temizleyelim. Değil mi? Madem dedik buraları şey yapacağız. Şimdi bunu tabi temizlemenin iki yolu var. Ya sileriz ya da şöyle maske mantığını söylemiştim biraz daha önce. Çalı çit layer'ımı seçiliyken maskemize tıklıyoruz. Yanında beyaz bölüm açılıyor. Bu bizim maskemiz. Ve bu maske seçili iken siyaha boyadığımız bölgeler gizlenir, gösterilmez. Bir silme işlemi gibi. Bakın görüyorsunuz. Tabi aynı mantıkla beyaza boyarsam o siyaha boyadığım yeri tekrar eski haline getirir. Bunu söylemiştik. Şimdi burada şu bölgelerde parlayan yerleri böyle şey yapmak istiyorum. Hatta biraz da düzensiz yapıyorum ki bilerek. Bu bir çit olduğu için böyle hani dümdüz cetvelle çizilmiş bir şey gibi görünmesin.
Şimdi arkadaşlar bu çiti alalım ve bundan bir kopya daha çıkartalım şöyle yanına. Evet. Bu ikinci kopyada şurası sırıtıyor. Şu ikinci kopyanın maskesini seçip şu bölümünü kaynaştırmak adına. Birinci kopyada da şuradaki üst bölümü de birinci yani çit bölümün layer'ın şuralarında siyaha boyuyorum. Bakın maske seçili olduğu için buraları siyaha boyadığımda şu bölüm gitmiş oluyor. Evet. Şimdi ikincisine geçeyim ve buranın maskesini seçerek şurayı biraz daha sileyim ve böyle birleşmiş olsun. Gördüğünüz gibi tek kademede bakın ikisi birden üst üste ayarlayarak burayı uzatmış olduk. Hatta bunu biraz daha yukarıya doğru uzatabiliriz. Bunu yapmak için de örneğin şundan bir kopya alayım veya şundan bir kopya alabilirim, fark etmez. Şundan yukarıya doğru bir tane daha kopya çıkardım. Aynı hizaya koyup şuranın fazla olduğunu düşünüyorum. Şuradan büyüklüğü ayarlayabilirsiniz. Böyle. Mesela şundan şöyle şundan biraz daha ileriye bir tane kopyalayıp Ctrl T deyip hatta bunu mesela çevirebiliriz. 80 derece. Farklı görünsün maksat. Evet. Bir tane daha kopyalayabilirim bundan. Şuraya da tabi şöyle boydan boya bir şunu seçip kopyalayabilirim. Bir tane de şuraya kopyalarım. Şuradaki iz çok belli oldu. Şurayı silelim. Evet. Tabi bunların bir gölgesi olması lazım. Gölgeyi yapmadan önce de birleştirelim. Şu ikisini seçerek, bu ikisi bu alt taraf. Sağ tıklayıp Merge Layer diyorum ve artık tek bir kademe olmuş oluyor. Şunlar da üsttekiler. Bunları da seçiyorum ve bunları da sağ tıklayıp Merge Layer diyorum. Ve bunlar da tek bir çit olmuş oluyor. Şimdi daha kolay olacak gölgeleme işi vermek. Şöyle Drop shadow seçip buradaki keskin olsun biraz. İyi. Şimdi şunu seçelim. Evet. Fena değil. Böylelikle bu arayı da çimlerle ayırmış olduk. Şu boşluğa arabalar gelip buradan girdiğini düşünün. Taş bir zemin koyalım ve taş bir zeminden arabaların bu aradan gelip park ettiğini düşünelim. Hatta şuradaki kapısı olarak yaptığımız şu metal container yazan layer'ı da biraz ileriye çekelim. Şimdi şu zeminlerden şu fena durmuyor. Bunu kullanalım. Atalım şöyle şuraya. Şöyle alıp şuraya koyalım. Yalnız bu üstte kaldı gördüğünüz gibi. Bunu alıp çalı çitin altına doğru sürüklememiz lazım. Bakın şurada da olmaz. Şuranın altına koymamız lazım. Evet. Şimdi daha güzel, daha gösterişli durdu. Evet. Gördüğünüz gibi arabalarımız buradan giriş yapıyormuş gibi düşünebiliriz.